Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte trendyol go dükkan açma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. trendyol go dükkan açılışı için öncelikle başvuruda bulunmalısınız. Restoran, market, pet shop gibi dükkanlar açabiliyorsunuz. Yani burada sizden e, dükkanınızla ilgili bir takım belgeler istenecektir. Bunu söyleyelim sizlere. E, işte ruhsat e, ve diğer tüm belgeleri trendyol Go'ya yüklemeniz gerekiyor. E, işte e, örnek veriyorum, marketiniz varsa onun çalışma izni var mı? Bunlar da trendyol go tarafından sorulabilecek işlemler. İşte burada yetkili ismi kim vesaire, bunlar yazıldıktan sonra dükkan açılışı için Trendyol Go'dan sadece geri dönüt beklemeniz yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.